Arkadaşlar tekrardan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 10 dakikada 5 milyon TL'lik marka kuruyorum. Videosu çekmek isterdim tabii ki ama tam olarak o şekilde olmuyor arkadaşlar. Şimdi sizlere 10 dakikada nasıl milyonluk marka fikrinin temelleri atılır veya kendinize uygun bu günde 1-2 saat çalışarak 500 binler kazanıyorum fikrinin, tabii ki bu yıllar sonra olacak bir şey başladığınız şeyde belki de, ama nasıl çıkarılabileceğini, bu yola nasıl ilk adımı atabileceğinizi göstereceğim. Şimdi burada artık arkadaşlar uzay çağında gibi bir noktadayız. Henüz uzaylarla kontaklar ufak ufak açıklansa da gerçekten filmlerde gördüğümüz o her şeyi bilen, her konuda fikir yaratabilen şeye sahibiz. Şimdi herkesin temel takıldığı noktalardan biri e-ticarete nasıl başlarım, ne kadar tutar sorusu kadar da aslında kendi için doğru şeyi seçmekte zorlanıyor insanlar. O yüzden aslında ben ChatGPT'yi hem sohbet hem de fikir alışverişi yapmak üzere bir beyin fırtınası yaratabilmek için karşıdan bir tepki olarak güzel bir araç olarak görüyorum. Şimdi burada yapmak istediğim şey çok basit arkadaşlar. Kendiniz hakkında daha önce söylediğim gibi bir şeyleri bilmelisiniz. Sizin nelere yatkınlığınız var, sizin nasıl bir çevreniz var, sizin daha önceki iş deneyimleriniz neler, siz hangi konuda iyisiniz veya ne kadar bir işi yaparken ne kadar para harcamak istiyorsunuz, ne kadar insanlarla iletişimde olmak istiyorsunuz vesaire. Şimdi bunu bir fikre nasıl dönüştürebiliriz veya sizin için uygun şeyi nasıl bulabiliriz? Ben şunu kullanmanızı istiyorum. Tamamen deneysel, sizle birlikte çok hızlı bir şey kurmaya çalışacağım. Bu ne kadar başarılı olur olmaz bunun üzerine yaparken konuşacağız. Şimdi ben 25 yaşında bir Türk genciyim. İnternetten kısa sürede satış yapmak istiyorum. 1000 dolar bir bütçem var. Dijital pazarlama ve benzeri bir yeteneğim yok. Hiçbir deneyimim yok. Bir tane güçlü yön ekleyelim. El işi, dokuma yapan tekstilci bir çevre tanıyorum. Veya varsa artınız, yoksa onu da yazmayın. Bana 5 adet başlayabileceğim e-ticaret fikri ver.
Şimdi arkadaşlar burada öncelikle kendiniz düşünmeniz lazım. Aklınıza gelen şeyleri yazın. Güçlü yönleriniz neler işte? Siz tekstilde mi güçlüsünüz? Etrafınızda ne tanıyorsunuz? Var mı tanıdığınız? Tedarik ağınızı kuvvetlendirebilecek bir yer veya etrafınızda çok iyi bir sosyal medya ajansı var. Sadece bunu kullanarak işte ne verirsen pazarlarlar mantığıyla ürün arıyorsunuz. Burada kendinize uygun şeyleri bulabilmenizden kastım bu. Kendinizde varsa artı yönleriniz, ki eminim vardır. Yani kiminiz insan iletişiminde daha iyidir, kimi işte mekanik analizleri yapmayı daha iyi biliyordur. Mekanik analizleri yapmayı bilen gitsin sürekli işte marketplace'ler için açığı olan, karlı olan hazır ürünleri arasın. İşte mekanik olmayan, iletişim seven kişi bir sosyal medya içerik üreticisi olup, yüzsüz de olabilir yani konsept üzerine, kendi markası üzerine içerikler çekip işte bunu sürekli sosyal medyada insanlarla konuşarak, yorumlarda vesaire tanıtarak ilerleyebilir ve benzeri ve benzeri. Şimdi burada size mesela birkaç şey verdi. Etsy Instagram'da el dokuması masa örtüleri satabilirsin. Niye? Çünkü işte el işi dokuma yapanlara şeyim var. Bunun gibi işte farklı şeyler verdi. Çoğunluğu da el işinden bahsettiğim için el işinin en çok satıldığı yer sosyal medya ve Etsy. Marketplace olarak Etsy olduğundan Etsy örneğini veriyor. Burada arkadaşlar kendinize uygun olanı seçebilirsiniz ya da hiçbirini beğenmedim. Bana sıfırdan önümüzdeki, şunu birazcık kaldıralım. Bahar döneminde sezonluk hızlı satış yapabileceğim ürün fikirleri ve satış alanları hakkında fikir ver. Şimdi ilk etapta size verdiği öneriler daha çok elinizde güçlü bir alandan bahsettiğiniz için bu alanı nasıl pazarlayabileceğiniz, işte nerede ne gibi ürünler üreterek satabileceğinize dairdi. Burada ne yapabilirsiniz? Mesela direkt hasır dokumadan tedarik ağınız kuvvetliyse az sonra göstereceğim bir tanesini seçip bir örnek üzerinden hem de pazardan bakarak bulmaya çalışacağım. Şimdi burada uygulamalı devam etmek için işte sezonluk ürünler istedim. Bahar sezonunda işte hemen satıp çıkabileceğimiz, yani talebin çok olacağı, arzı karşıladığımızda hemen satışı görebileceğimiz şeyler. UV korumalı güneş kollukları. Neymiş işte bahar aylarında bisiklet sürenler, spor yapanlar, açık hava çalışanlara, motorcular için UV koruyucu kolluklar.
Arabalar için buhar giderici nanobez, yüz ve vücut için buz soğutucu buz rulosu, katlanabilir, taşınabilir piknik masası, anti terleme, ayak ve koltuk altı spreyi. Mesela arkadaşlar bahar veya sezonu geliyor, insanların şu anda hayatında hiç olmayan bir dert, terleme. Bu önümüzdeki aylarda işte ortaya çıkmaya, insanların canını sıkmaya ve bu konuda bir talep oluşturmaya başlayacak. Arzı nasıl karşılayabiliriz? Şimdi benim aklıma mesela bu dönem için en uygun bu geldi. Bunu nerede satabiliriz? İşte TikTok Shop veya Instagram Reels'ta. Yani bunu sosyal medyada işte tek başına bir sayfa yapabiliriz. TikTok Shop'a şu an Türkiye'den erişim var mı bilmiyorum. Bir ara Amerika'da satış yapmayı denemiştim ve sadece Amerika kullanıcılarına, Amerikan işte uyruklu kişilere izin veriyor diye biliyordum. Şimdi mesela Instagram'da böyle bir şey kurmak istediğimizi düşünelim. Şu andan hazırlanmak öncelikle çok iyi sayfayı, çünkü öncesinde birazcık içerikle doldurmamız lazım. Yani bunu satacağı ay Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'da başlayacaksa benim şu andan sayfayı doldurmam ve izlenme almam iyi olacaktır. Kaldı ki şu anda bu problemi yaşayanlara bu ürünü satabilirim. Şimdi mesela anti terleme spreyi toptan diye aratalım. Anti sweat sprey diye de böyle bir de yabancı kaynaklarına bakalım. İşte Amazon.com.tr çıktı. Mesela Türkiye'de ne kadar satılıyormuş önce, sonrasında toptanına bir bakalım. Yaratıp kendi işte isminizi hemen sunmak kolaydır. Veya halihazırda satılan bu ürünleri işte ne kadar tedarik edebiliyorsanız karşı tarafa kaça fiyatlandırdığınız yine size kalacaktır. Çünkü burada artık özel isteğe ve özel duruma bağlı çözüm sunduğunuz bir ürünü satıyorsunuz. Şimdi bunların işte birkaç şeyini bulalım. Sonra satış fiyatlarına bakalım biraz. Yani böyle deodorant balon gibi değil ama daha böyle özel bir sprey. Bu kesinlikle işte sadece terleme karşıtı, diğer deodorantlardan ayrı diye bir ürün bulalım. Yani bunları yurt dışından getirebilirsiniz. Gümrüğü aşmadığınız sürece şeyleri ter emici pedlere geçebiliriz mesela bunu. Ter emici ped olarak bakalım. İşte insanların belli noktalarda kullanabilmesi için. Bir yandan da ter emici, bunun piyasasına bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu yani böyle satmak işte pazarlama hatası aslında. Bu ter emici ped yerine çok farklı bir marka ismiyle Notero gibi işte bir şey, yani Tere Hayır gibi böyle işte havalı bir isim bulup dönemlik satış yapabilirsiniz. Şimdi bunların bakalım satışları ne kadar ve ne fiyattan.
Ve bunların işte toptanını biz ne kadar alabiliyoruz? Mesela toptan hane. Şimdi mesela burada ortalama 25 TL istediğimiz ürün gibi bir şey bulduk. Bunu ama işte nasıl bir marka yaptığımız önemli. Şimdi burada ne gerekiyor? Hemen kısa bir yine bunu da GPT'ye sorabilirsiniz. Ter emici ped satacağım. Marka ismim için havalı ve yakalayıcı 5 isim önerisi ver. Burada No Trace. Bunun için hemen free logo yapıcı şeylerden de işte bir logo bulabilirsiniz. Ben şu anda bu isimle yapılmıştır daha önce diye böyle güzel görünebilecek. Mesela Leave No Trace, Outdoor Ethics işte insanları etkileyebilecek, işte toplumda ter izi olmasın vesaire vesaire diye hazır alabileceğim bile Leave No Trace şeyi var. Logo olarak aldım. Hemen işte kendime bir web site açıp, bir Instagram sayfası açıp bununla ilgili daha önce paylaşılmış içerikleri vesaire toplayıp Instagram sayfamda şey yapmaya başlayabilirim. İşte bu hazırlık yapacağım bir ay içerisinde Instagram'ımı bir yandan doldururken Shopify veya Türkiye'de Shopier gibi altyapıları kurup ödeme altyapımı açıp işte listemi açabilirim. Yani bu hazırlıklar yapıldıktan sonra arkadaşlar aslında marketingi halletmiş oluyorsunuz ve ürünün işte satılacağı, talep göreceği bir döneme hazır bir şekilde girmiş oluyorsunuz. Yani bunun gibi bir ürünün işte trendine bakalım. Şimdi burada her ürünün tabii ki kontrollerini yapmanız lazım. Bu ürünler, bu kelimeler üzerine içerik üretmeye özen gösterebilirsiniz. Bu kelimelerde görüntülenme almaya özen gösterebilirsiniz. Yani bu gibi ürünler zaten gir çık ürünler. İşte sezonda kaç tane satabilirseniz sizindir. Bir marka oluştursanız da bu markayı ancak sezonu bir daha işte Türkiye'de aynı dönem tekrar geldiğinde yakalayabilirsiniz. Terpedi olarak aratalım mesela. Ne gibi işte benzer keywordler aratılmış, ne gibi işte yükselişler görmüş bu keyword, ona bakın. Yani buradan şunu da bulabilirsiniz işte mesela bu markalar, bunun gibi markalar var mı? Bunun gibi markalar işte hangi stratejilerle pazarlama yapıyor, hangi içeriklerle sosyal medyaya çıkıyor, bunları da bulabilirsiniz. Yani arkadaşlar kafanızda kurmak aslında bu video 10 dakika olmayabilir ama kafanızda kurmak 10 dakika. Ama tabii ki şimdi anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz. Yani şöyle aratalım.
Şimdi bu anlattığınız şeyler, şimdi bu yapacağınız iş, yani şu ankini alıp yapsanız, çok fazla işte şey harcarsanız, çok fazla marketing bütçesi harcarsanız, yani gerçekten milyonluk satışı çok rahat yaptırabilir. Çünkü herkes terliyor, herkesin problemi ve bunu insanlara gösterirseniz, yani karşısına bir insanın doğru anda işte yaz geldiğinde bunu iş saatlerinde reklam verirseniz insanlara veya iş giriş çıkış saatlerinde bunu insanlar işte bir yerlere gidip gelirken şu tarihler arasında mesela en çok aratılıyormuş veya farklı kelimeler ne? Bu kelimelerde Google'da çok arama yapılmıyor. İşte bu tarihler arasında işte iş giriş çıkış saatlerinde çok iyi reklamlar verdiniz, herkesi sattınız, milyon satarsınız arkadaşlar ama şu var, işte 10 dakikada bunu kurduk. Arkadaşlar kurmadık. Fikir olarak sadece kafamızda kurduk. Fikir aşamasını kurup bitirdik. Bunun için işte sosyal medyamızı kurmadık. Etsy ve benzeri nerede satacaksak bunun gibi altyapıları kurmadık. Nereden ödeme alacaksak Shopier, Shopify bunları kurmadık. Reels'lar veya içerikler, gönderiler paylaş, bedava izlenimler almadık. Yeterli içerikleri sağdan soldan toplamadık veya alıp kendimiz çekmedik. Veya sonrasında işte bunu pazarlarken kargo ağını düzgün henüz kurmadık her gün gönderebileceğimiz. İşte yaptığımız reklamları veya içerikleri hangileri tutuyor olarak ölçeklendirip veya ne işe yarıyor ne işe yaramıyor gibi A/B testlerini yapıp bunların içinden tutanları alıp yukarı taşıyarak işletmemizi büyütmedik. Yani burada aslında sadece kafanızda 10 dakikada kendinize uygun işi kurmanız veya kendinize uygun olabilecek iş fikirlerini bulmanız mümkün. Hatta bunlar için kafanızda herhangi bir logo olmasa da bir marka ismi seçmek, herhangi bir tedarikçi bulmak ve satacağınız yerleri bulmak da mümkün. Ama ne kalıyor? Tüm bu adımları önünüze dökebilmeniz gerekiyor. Bu adımların içerisinde işte tedarik ağınızı alıp elinize çözmeniz gerekiyor. Eğer zamanı gelen bir ürünse hemen sosyal medyanızı kurup içeriklerinizi bulmanız ve paylaşmaya başlamanız gerekiyor. Sonrasında eğer işte ürüne dair içerik çekiyorsanız başka, işte farklı içerikler yapıp yanına kendi ürününüzü alakasız bir şekilde koyuyorsanız başka sayfalar ve konseptler oluşturup ilgiyi toplamaya başlamanız ve nereden ilgiyi alıyorsunuz görebilmeniz lazım. Zamanı geldiğinizde kurduğunuz ödeme altyapılarıyla işte oluşturulmuş web sitelere veya marketplace'lerdeki listelere insanları yönlendiriyor olabilmeniz lazım. Bunun için artık trafiğinizin ve marketinginizin, yani markanız ve ürününüz için hype'ın, oluşacak isteğin tamamlanmış artık satın alma arzusuna geçtiği noktayı tamamlıyor olmanız lazım. Ve arkadaşlar yeri geldiğinde de çekilmeyi bilmeniz lazım. Artık işte Eylül ayı geldi. Ağustos'ta çok iyi sattınız. Onun gazıyla daha çok para yatırdınız. Olmaz. Çünkü Eylül'de bitecek. Bu bir gerçekte karşılığı olan bir ürün. Yani bunun gibi şeyleri bulmak arkadaşlar kolay. En iyisini bulmak kolay değil ama hiç kimse tek seferde zaten en iyisini bulmuyor. Bunun gibi şeyleri yaparak kendiniz için hem en uygun olanı buluyorsunuz hem de şans sizi hangisinde yakalıyor.
Veya hangisi öğrenim süreciniz, hangisi başarı süreciniz olacak? Bunları zamanla görebilirsiniz arkadaşlar. Burada kimse 10 dakikada işte milyonluk bir firmayı kuramaz. Çünkü bunu 10 dakikada kuruyorsa da bu artık biraz daha Da Vinci'nin hikayesine dönüyor. 10 dakikada bir resim çizip işte imzaladıktan sonra 500 bin dolar değerlendirebiliyor. Neden? Çünkü o resim aslında 10 dakikada çizilmedi. O resmi çizene kadar işte yıllar harcandı, işte hayat geçirildi, resimler çizildi. Burada 10 dakikada kurduğunuz iş arka planda yapılmış binlerce işin getirisi olarak ortaya çıkıyor. Yani siz 10 dakikada tabii ki bir fikri kurabilirsiniz. Bu fikri gerçekleştirmek için ne kadar bir geçmişiniz var veya yatırımınız var? Bunlar işi tamamen etkileyen faktörler. Ama arkadaşlar bunlar gözünüzü korkutmasın. Çünkü yapacağınız hiçbir iş, çalışacağınız hiçbir yer sizi bundan daha az yormayacak bence. Eğer ki kendi işletmeniz değilse. İnsanın kendi için yapabileceği iyi bir yatırım bence. Yani burada tamamen aslında artık eski işletme mantığı dönüşmüş ve değişmiş oluyor. Çünkü artık insanlar fiziksel bir yer açmak zorunda değil. Fiziksel olarak insanlara birebir ulaşıp herhangi bir şekilde ürününü ya da hizmetini satmak zorunda değil. Karşılığında aslında sizler için bu fiziksel engeli kalktığında milyonlarca kat daha fazla müşteri potansiyeli oluyor. Yani burada yaptığınız bir hizmeti satabilirsiniz, ürünlerinizi satabilirsiniz. Bunun için sadece hangi yoldan insanlara nasıl ulaşacaksınız? Normalde nasıl satış için bir yer veya bir insana ihtiyacınız varsa internette de bu var. Sadece normaldikinden çok daha fazla, fizikselden çok daha fazla yönteminiz var bunları yapmak için. Kendinize uygun olanı bulmaya çalışın. Umarım bu videolar sizin için daha fazla soru yaratıyordur ya da belli soruları cevaplıyordur. Umarım sizin için bir şeyi değiştirebiliyorumdur. Daha çok örneklemlerle anlatmaya çalışacağım. Daha yararlı videolar çekmeye çalışacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.